Celasun. Bismillahirrahmanirrahim. Celasun.
Ne oldu?
Biz de onu sana soruyoruz. Ne oldu?
Bilmiyorum abi. Ben yukarıdaydım. Yamaç oradaydı. Sonra aşağı ineyim dedim. Adamlara bakayım dedim.
Hadi ya.
Abi biri benim kafaya vurdu, sonrası yok bende hiç. Yarmış bir kafayı.
Yarmış ya, yarmış.
Vartolu! Koçovalı İdris geldi lan!
Meke'nin bacağını niye kırdın?
Kırmasam öldürecekti.
Muhittin abiyi niye durdurdun?
Durdurmasam ölecekti.
Sol elin kullanmıyorsun.
Evet. Sen bozdun.
Celasun, bana yalan söyleme. Niye?
Bu eli benden aldın sen. Ben de bir gün sana geri verebilmek için bir kenara koydum. Al abi. Elim senin. Ne istiyorsan yap. Diyecektim. Vartolu'dan intikamımı senin söylediğin gibi alacaktım. Yanına girdim, belki onu bitirecek bir şey bulurum. Sonra da gidip Yamaç abiye söylerim dedim.
Ben senden böyle bir şey istedim mi lan?
İste isteme. Zaten bu saatten sonra bir önemi yok. Benim kafam çok karışık. Bu herif iyi mi, kötü mü? Kadınlara, çocuklara dokunulmaz. Kasım mı ne haltsa o burada. Karısı çocuğu da burada. Babamı öldürdü. Ama sizin eve bir dalışı var. Karaca var.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ha. Vartolu çukurdan Yamaç Aga. Dövmesi var sırtında. Biliyordun. Sen zaten biliyordun.
Kardeşlerimi bırak.
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Çöz beni. Çöz çabuk.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de
Emmiyle Paşa nerede?
Aşağıda Bodrum'da.
hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Gel.
Eğer seninki hayatsa inan bizimki ömür değil.
Geldim, geldim.
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimsenin
Bundan sonra siz de halledebilir misin? Ha, halledebilir misin? Halledebilir.
var, bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil.
Tamam, arka taraftan gidip ön taraf dolu. Bizim eve çabuk.
Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam, zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin, çukura düştü diye sevinmeyin.
Kendim için okumuyorum Sadettin Efendi.
Anne karnımda gibi evimdeyim.
Senin için okuyorum.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Gel abla gel. Rahat durmuyor. Ben daha yediğim yumrukları hazmedemeden bir tane daha. Bir tane daha. Rahat durmuyor. Kasım aldı. Karısını, çocuğunu, emmiyi, paşayı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben bir şeyleri toparlamaya çalıştıkça...
Tamam. Sen bana biraz müsaade et. Yarına kadar.
Yarın yok Saadet. Duymadın mı? Çok ciddi. Yarın yok, bir tek bugün var.
Tamam. Akşama kadar o zaman.
Götürebiliyorsan al götür. Gidin. Nereye isterseniz. İntikam yok de. Arkamızdan gelmeyecekler de. Yeter ki gitsin.
Biraz izin ver bana. Birazcık. Azıcık. Tamam.
Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz.
Abi neredesin?
Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan.
Bunlara ne yapacağız abi?
Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan.
Ya dur şimdi Medet.
Sevdik de katlandık, inan her bokuna.
Alo.
Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Okulun salonuna gel. Ne olur. Bir saate.
Alo.